Devam edelim.
Az önce yayıncı kuruluşta da aynısını söyledim. Yani soyunma odasında bayağı düşündüm bu maçla ilgili ne söyleyebilirim diye. Biraz kontrollü konuşmam, biraz dikkatli konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Oyunla ilgili yani benim beklediğim gibi maç olmadı, şöyle söyleyeyim. Benim takımım benim istediğim gibi oynadı ama ben daha kafa kafaya daha bir maç gibi maç beklerdim ama maalesef gerçekleşmedi. İlk yediğimiz gol tesadüf. Sinan'ın ters ayağıyla attığı bir orta kalemize gol oldu. Bundan sonra oyun bayağı değişti. Yine biz topa sahip olduk. Gerçi golden önce de öyleydi. Pozisyonlara da girdik aslında. İlk yarıda Barreiro ile Efecan'la, ikinci yarı Davidson'la Babacar'la iyi pozisyonlar yakaladık. Çevirme şansı geldi ama maalesef çeviremedik. Oyuncularımı tekrardan tebrik ediyorum. Yani her gittiğimiz deplasmanda, her gittiğimiz oyunda ya da her oynadığımız oyunda rakibe üstünlüklerini kabul ettiriyorlar. Bu bizim için büyük bir adım. Bunda devam edeceğiz. Yani bugün ilk golde bir kontratak sonucu değil, duran topun devamında dediğim gibi tesadüf sonucu geldi. Gerekli o önlemlerimizi de almıştık aslında. Maalesef bizim oynadığımız ama yine kaybettiğimiz bir deplasman maçı oldu son haftalardaki gibi.
Sorumuz var mı? Buyurun.
Suya Gür Anadolu Ajansı. Hocam geçmiş olsun. Aynı zamanda da tebrik ederim oyununuz için. Şunu merak ediyorum. Çok iyi başlamışsınız lige. Uzun süre lider götürdünüz. Son dönemde son 8 maçta yanılmıyorsam 2 galibiyetiniz var. Bir düşüş söz konusu.
Evet.
Acaba bu periyottan dolayı mı, üst üste maçtan dolayı mı, neler düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Yo, teşekkür ederim sorun için. Zaten aslında sorunun cevabı en başında gizli. Yani tebrik ediyorum iyi oyun için. Bizim her hafta hemen hemen karşılaştığımız sorulardan bir tanesi. Periyotla alakası yok. Oradan çıktık. Bugün de takımım gayet sahada iyiydi, fit durdu. Oynadı, hükmetti. Pozisyonlara da girdik. Tabii bir 2-0'dan sonra biraz kontratak şansı verdik rakibe ama onun dışında oyun tamamen elimizdeydi ki maç Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadındaydı. Dediğim gibi biraz kontrollü kelimelerimi seçiyorum. Takımımı kutluyorum. Yani oyuncularımı her hafta aynı şeyi söylüyoruz ama biraz daha kaliteyi artırırsak sezon ortasında gerekli takviyelerle ilerideki bu diğer takımların bize karşı uygulamış olduğu katı savunmaya karşı daha yaratıcı oyuncularla, daha güçlü bir kulübeyle bu sorunları aşacağımızı düşünüyoruz. Bugün hani fiziksel bir yorgunluk yoktu takımda.
Yani hocam oyun olarak aynı ama skor olarak mı son haftalarda beklediğiniz zaman?
Evet, yani son haftalarda demeyelim. Yani şimdi Beşiktaş'a karşı kazandık, Başakşehir'e karşı kazandık. Malatya maçı bize çok yakındı, berabere bitirdik. Ondan önceki 4 periyot dediğimiz gibi çok 4 maçlık bir periyot var deplasmanda kaybettiğimiz. Orada iyi oynamamıza rağmen kaybettik. Gaziantep maçı hariç ben yine öyle düşünüyorum. Ama bugün tamamen kazanma odaklı bir oyun oynadık. Maalesef şanssız gollerle maçı kaybettik. Çok fazla şey söyleyebilirim ama biraz tutmam gerekiyor kendimi. O yüzden bu kadarlık idare edelim.
Sizin bir sorunuz var mı?
Ozan Koşar İhlas Haber Ajansı. Hocam geçtiğimiz haftalarda Beşiktaş maçının ardından basın mensuplarından soru gelmeyince bir tepkiniz olmuştu.
Evet.
Hem bu